Hocam, istiaze ve istiane arasındaki fark nedir?
Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Emma ba'd. İstiaze açılışı Euzu billahi mineşşeytanirracim'dir. İstiaze demek hele şer gelmeden, kötülük gelmeden o şerrin ve kötülüğe girmemesi için Allah'tan yardım istemektir. Allah'a sığınmaktır. Dolayısıyla Euzu billahi mineşşeytanirracim, Allah'ım sana sığınırım, insi ve cinni şeytanlardan beni şerre, beni küfre, beni harama, senin istemediğin yere bu insi ve cinni şeytanlar beni oraya götürmesin. Hele şer olmamış. Onun için Kur'an okunu euzu billah yanlış anlamamak için auzu basta gelecektir. Ama istiane öyle değil. İstiane ise talebul avni bil hayrdir. Demek istiaze şerden sakınma hele olmamış. İstiane ise adam bir belaya girmiş, hayırla Allah'tan yardım istiyor. Hay Allah, ben bu beladan kurtulayım ya da musibet başıma gelmesin. O da hayırle Allah'tan avun ve yardım istemektir. İstiaze şerden, istiane hayırle avnil bil hayr, yani hayırle istemek ve istiaze hele olmamış, istiane de olduktan sonra demektir. Mesela Kur'an'ın kalbi Fatiha'dır. Fatiha suresi. Fatiha suresinin kalbi bu ayet. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'dir. Sırf Allah'tan yardım ister, sırf Allah'tan, yani Allah'a kulluk eder. İstiane başına bir bela gelmiş, arabası bir yerde bozulmuş, adam dağda arabası bozulurken kenarda oturan ya da köyden bir motor gelip de arabanı kurtarmak için bazı insanlardan yardım istemek, güzel bir yere varmak için istiane denilir. Başına bela geldikten sonra. İstiaze ise hele gelmemiş o bela, birisi deftir, birisi reftir. İnşallah o dersi de yapmaya gayret ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.